Benim anladığım kadarıyla sana bayağı bir gerçekleri söylememiş Sibel.
Söylemedi Didem Hanım.
Sen her şeyi söyledin mi ona?
Hayır.
Belki sevgisi de yalandır.
Sen sevgisi yalandı.
Yok.
Aşkım aşkım demesi de mi yalandı?
Ben inanmıyorum artık. Bu laflardan sonra inanmıyorum Didem Hanım.
Ya o zaman sana bu aşkım aşkım bebeğim canım demesi samimi mi gelmedi?
Gelmiyor.
Ha, kadınlar onu hisseder ya. Bir erkeğin kendisini sevip sevmediğini anlar yani.
Aynen öyle Didem Hanım.
Sen onu sevmediğini anladığın için kızdın ona.
Hayır.
İspatla sevdiğini.
İspatlarım. Ne istiyorsan yaparım. Yaparım.
Nursel Hanımcığım bir dakika.
Didem Hanım ne isterse yapar mı?
Ne koyayım?
Ha, bir dakika. Ne isteyeceksin adamdan?
Ya ablacığım o adam kendine her kadına aşık olan bir adam.
Bir dakika.
Kaç tane kadın onun hayatında var?
Size de
Bir sorsanız araştırsanız ya.
aynı anda bak kaç kadınla mı görüşüyor?
Evet evet, Yeliz diye bir bayanla programa çıkmıştı. O da ondan kurtulmak istedi. Kadını dilendiriyordu ya.
Peki bana şunu söyler misiniz? Hiç size aşkım aşkım dedi mi? Böyle takım elbiseler giyip.
Oo, aynı aynı yalanları hiç bitmeyen bir adam.
Bravo.
Yalandan başka işin yok.
Oo, senin hayatın yalan. Sen şoför möför bile değilsin.
Senin hayatın yalan.
Sen şoförlüğün nerede? Ehliyetini göster. 5. sınıf tavukla okulu bitirmiş adamsın.
Allah Allah. Sen nerede okudun?
Ya biliyorum biliyorum ama yani tabii o anda bir butona basıldı. Senin eşinin bir engeli var ve sen o engelle şey yapıyorsun. Dalga geçiyorsun.
Ama benim üzerime de engelli parası aldı. Onu ne yapacağız abla?
Nasıl senin üzerine engel parası aldı?
Evet. Benim gözüme çamaşır suyu döktü. Ben gözlerim görmedi.
Kim çamaşır suyu döktü?
Ama bu döktü. Ablasının ikisi.
Ay Allah'ım ya Rabbim ya.
2013'te rapor almışlar benim adıma.
Yani anladığım kadarıyla nesi bir halk arasında bir söz vardı da onu söylemeyeceğim şimdi. Söylersem RTÜK var biliyorsun, söyleyemiyorum.
Ama yalanla malanla iş yok yani.
Siz bir şeyler söylemek istiyorsunuz lütfen Didem Arslan Yılmaz'la Vazgeçme yazar mısınız kurban olayım ya. Bir yazın ne olur. Benim için de şöyle bir döktürür müsünüz benim adıma da? Ay. Sibel sen bunları 15 gün içinde hiç görmedin mi? Bak sen de.
Gördüm de hep içime attım.
Neyi gördün? Neyi gördün?
Bana yalan konuştuğunu biliyordum zaten.
Sen yalan konuşma değil mi?
Bana çocuklarımla niye konuşturmadın? Madem çocuklarım vardı niye konuşturmadın?
E tamam konuşturayım dedim ben sana.
He?
Konuşturayım dedim.
4 tane çocuğun olduğunu biliyordum.
Tamam, tamam.
Öteki ikisi nereden çıktı?
He?
Öteki ikisi nereden çıktı? 6 tane oldu. Belki her memleketten bir tane çocuğun olmuştur.
Hayır. Nasıl herkesten bir çocuğu?
Belli olmaz.
Vallahi.
Belli olur mu?
Tamam benim 4 tane karım var. Senin kaç tane var?
Olabilir.
Senin kaç tane var ya?
Olabilir. Benim her tarafta bir çocuğum yok.
Benden başka kaç tane kocam var?
Bir dakika.
Her tarafta bir çocuğum yok benim.
Sen bana şunu söyler misin? Bak bana söylersen bak bana açık ve dürüst gel, canımı ye. O mesajları bak, o mesajları sen yazmışsın.
Ben her zaman dürüst. Eğer ben yazdıysam, bak abla ben yazdıysam, hayır hayır hayır.
O mesajları sen yazmışsın. O mesajları sen yazmışsın.
Hayır. Eğer o mesajları ben yazdıysam
Ya görüşmediği insana ver bir daha mesajları ver. Ver mesajları. Ben mesajları sinir oldum ya. Gel mesajları bu insan tanı.
Benim
Bir dakika dur ya.
bir dakika.
Ver mesajları ver.
Eğer sen yazmadıysan benim ölümü görür müsün?
görürüm.
Tamam.
Ay canım zaten bunu yapan her şeyi görür yani.
Hayır, ben onu çok seviyorum.
Yani bir dakika ver mesajı. Ver. Ha, sildin mi mesajları?
Avukat hanım.
Bir dakika dur dur bekle. Nasıl sildin? Bu, selam. Ne bu kim? Nerede hani mesaj? Ha, Sibel aşkım burada. Şimdi bakın sevgili izleyiciler. Ne diyor bir dakika. Ablam ve öbür kardeşlerime ne yaptım? Benim canım güzel annem. Sen geldin beni hiç kimse aramadı.
Ben öyle hayatta yaşamam ki.
Canının sağ olsun benim canım güzel annem. Canım babam. Ben... Hani iki kardeşti bunlar hani? Yani dört çocuğu olan işte Nursel'in çocukları zaten görüşmüyor seninle.
Hayır hayır. Onlar değil o.
Güzel annem yine de ben sizi çok seviyorum. Beni ararsanız canınız sağ olsun. Benim canım <laughs> güzel annem. Benim canım güzel annem.
Tamam onlar okuyor da bir de yukarıda Korakusay abla o mesajda.
Hadi okuyayım. Okurum ya, her şeyi okurum ya.
Hayır hayır aşağı in aşağı.
Küfür hakaret yoksa okurum.
Hayır hayır küfür hakaret yok.
Bak 16.
Ona ha bak o şunları kim yazmış? Bunları ben mi yazdım?
16 Aralık'ta.
Şunlara bak bakalım bir de abla, o yazanlar oku.
16 Aralık'tan itibaren sen zaten bana 16 Aralık ben de güzel kızım. Ben de güzel kızım. Kardeşlerine selam söyle. Allah'a emanet ol. Seni çok seviyorum. Bunu kim yazıyor?
Bu yazıyor, ben mi yazdım? Ben nereden bileyim?
Sen yazdın mı onlara?
Ben yazdım da çocuklara olduğunu biliyordum ama bunun yazdığını ben bilmiyordum.
Ben yazmadım ki.
Hala yalan konuşma bana karşı. Dürüst ol, canımı ye.
Ben dürüstüm.
Yadigar kaç telefonun var?
İki tane.
Ben öyle bilmiyorum.
Evet.
3 tane telefonum var Yadigar.
İki tane telefonum var abla.
3 tane telefonum var
Bana
Abla üç tane telefonum var da hat
Yadigar.
verdiğin telefon ne oldu?
yok.
Tamam ama 3 tane telefonum var.
Hayır. Telefonum biri bundaydı.
Ama vermedim ben sana.
Hayır hayır. O
Verdim ya.
Böylesini de görmedim ya.
telefonun biri sen değil miydi? Fazla senin için almadım mı?
O gün benden telefonu aldın,
Tamam senin için abiye gelmedi mi o telefon?
vermezse hırsızlıkla suçlarım demedin mi bana?
Hayır hayır. Anlamadın. O telefon. Üçüncü telefon sana da... Ya tamam da sana da gelmedi mi telefon?
Ben sana kullanayım diye verdin. Ondan sonra geri verdim sana.
Hayır sana gelmedi mi o telefon? Onu söyle bana. Geldi mi gelmedi mi sana?
Benden önce konuşuyordun onunla.
Bir şey söyleyeceğim ya. Bir şey söyleyeceğim. Yadigar, o senden boşanmak istiyor, sen de ondan boşanacaksın. Bak ben ha?
Yok. Ben boşanmıyorum abla.
Ama boşanmak zorundasın.
Boşanmıyorum.
Niye boşanmıyorsun kardeşim?
Ben eşimden boşanmam. Ben çok seviyorum eşimi.
Senden nefret ediyor. Ne yapacağız?
Vallahi ben nefretlerini o zaman ben de her şeyi konuşurum. Her şeyi açıklarım.
Peki bir şey söyleyeceğim. Gidip başka birinden çocuklar yapsa, o çocuklar senin üzerine gelip kaydolsa mutlu mu olacaksın?
Yapamaz ki.
Nereden biliyorsun?
Yapamaz.
Ha? Sağlığı mı el vermiyor?
Yapamaz. He?
Sağlığı mı el vermiyor? Ne?
Nasıl? Sağlığı el vermiyor.
Yadigar ya sen neyin intikamını alıyorsun ya?
Ya ben intikam almıyorum.
Sen dışarı çık da ekibim, bir arkadaşlar bir Yadigar'la konuşur musunuz lütfen? Bir ekibim seninle bir konuşacak, bazı şartları var. O şartları birlikte bir konuşacağız. Her şeyin bir orta yolu bulunur. Lütfen karşıya geç ve bir daha bana geldiğinde karşıma geldiğinde de akıllı ol,
Ben karşıya da geçen her tarafa geçerim. Sıkıntı yok.
Çıkayım mı?
bana gerçekleri söyle. Sibel'cim boşanmak istiyorsan elimizden geleni yapacağız.
Boşanacağım ben Didem Hanım.
Ha?
Bir an önce boşanmak istiyorum.
Vallahi bence boşansın.
Sıkıldım çünkü.
Ben boşanmaları gerektiğini düşünüyorum.
Sizden Allah razı olsun Didem Hanım.
Senden de Allah razı olsun. Hadi bakalım öyle geç lütfen. Takım elbiseye gelince kıyafetli adam olsaydı, insan olsaydı pardon. Özür dilerim. Özür dilerim. İnsan kıyafetle, pardon, kıyafetle insan olunmuyor. Adam ya da kadın dememek lazım. Özür dilerim hemcinslerinden. Bazen ağza yerleşiyor ya, kullanıyoruz maalesef.